Aç şunu.
Var mı bana iyi haberin dede?
Var. Bu gece mahkemeye çıkıyorsun. Sonra da içeri giriyorsun.
Yapmadın yani bir güzellik kardeşine.
Ne patronu konuştun ne başkasını. Gir içeri gör ne halin varsa.
Öyle olsun be dede. İpimi sen çektin ama kaç kere de ipten aldın. Hala yaşıyorsam yalan yok senin sayende.
Kara kaşına kara gözüne değildi, merak etme. Canlı lazımdın, kurtardık. Ama artık lazım değilsin.
Yaşatmazlar dede beni içeride.
Hmm, etme bulma dünyası.
Gel anlaşalım dede. Sen benim pasaportu ver, çekip gideyim. Bir daha görüşmeyelim. Ben de sana patronu vereyim.
Kimi? İlhan Kansu'yu mu?
Nasıl ya? Sen biliyor muydun?
Tabii ki biliyordum. Ben sana mecbur değilim aslanım. Sen bana mecbursun. <laughs> Hala anlamadın mı? Gelip alacaklar birazdan seni. Hmm. Kapa kapa.
Dede! Dede öldürürler beni dede! Yaşatmazlar! Öldürürler dede!
Ee, Hande ile Volkan'dan haber var mı?
İkisiyle de konuştum ben baba, iyiler.
Ha.
Gencecik adam. İki günde kalkar ayağa.
Tabii canım, olmaz bir şey.
E, o kadar da basit değil. Ne hale getirdiler çocukları.
Hastanedeler değil mi hala?
Hı hı, evet, bir iki güne taburcu olursunuz demiş doktor. Ama biraz da evde dinlenmeleri gerekecekmiş.
Pekala. Şu patron meselesinde ne aşamadayız?
Ee, İlhan Kansu'yu tutuklayacak delillere ulaşmak zor şu aşamada.
O zaman biz de önce oğluna ulaşırız. Harun'a.
Herif gözümüzün içine baka baka alın Gürcan'la oyalanın biraz demiş. Anlamamışız.
Hızır gibi yetiştin Harun kardeş.
Gürcan'ın başı dertte dediler. Biz de kötü gününde koştuk yardımına. Dostlar ne içindir zaten.
Eyvallah.
Bu Harun hakkında ne var elimizde?
Sadece ev adresi var müdürüm. Elimizdeki tek bilgi bu şimdilik.
Ee, evinden aldıralım o zaman arkadaşı.
Kimseye bırakmam o zevki usta.
Çok dikkatli olun çocuklar. Devriye ekiplerinden de destek alın, tamam mı? Adamların operasyonu büyük. Tedbirleri de ona göredir tabii. Hadi alın gelin Harun, hadi.
Gürcan'ın yakalandığını öğrenmemişse tabii. Öğrendiyse çoktan topuklamıştır.
Öğrenmenin tek bir yolu var. Söyle Hakan.